Merhaba beyler bayanlar, geçmişe hoş geldiniz. Geçmişimsi gelecek. <laughs> Yani 2009'da çıkmış olan Modern Warfare 2'nin Remastered versiyonunu oynuyorum. Zaten bu eski haber abi. Bu oynuyorum videosu dolayısıyla yeni oyun çıktı bakalım nasılmış tadında değil de daha çok bu oyun hakkındaki genel olarak düşüncelerimi, tecrübelerimi anlatacağım. Çünkü 2009 biliyorsunuz bayağı eski bir yıl. Ve ben o zamanlar yaşıyordum ve o zamanlar bu oyun ilk çıktığında alıp oynamıştım. Sanırım hiç yapmamıştım bu oyundan önce öyle bir şey. Yo, yapmıştım. Evet, Call of Duty 4'e kadar Call of Duty serisinden fazla haberim yoktu işte. Bebekken 2'yi falan oynardım hep internet kafelerde. 4 gelmişti falan, çok cool'du böyle, havalıydı. İşte beynim gelişmeye başlayınca, ya çünkü gerçekten bir 13 ya 14'e falan geldiğinizde beyniniz olmaya başlıyor ki o zaman bile çok yok. İşte ilk World at War çıkmıştı. 5. oyunu çok beğendim. Hala en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir çünkü gerçekten insanların kolu kopabiliyor falan. Settingi güzel, görevleri hoşuma gidiyor. Ondan sonra ilk defa zombi modu o oyunda gelmişti. Arkadaşlarımca saatlerce oynadım. Hem online oynayabiliyordunuz hem de sonra şey vardı yani PlayStation 3'e falan hani iki kişi split screen olarak oynayabiliyordunuz. Çok güzeldi. Yanlış hatırlamıyorsam da o oyun çıktıktan sonra 5. çıktıktan sonra 6 çıktı. 6'da bu oyun. Şimdi hemen Choix de la Mission diyelim. Fransızca oynuyorum bu oyunu çünkü geri döndüğümde oyunun hani ne kadar benim açımdan boş olduğunu biliyorum. Yani hikayesi falan cool şeyler oluyor. Kesinlikle akılda kalıcı şeyler oluyor da yine de çok beğenmiyorum hikayesini oyunu. Hiçbir Call of Duty oyunun hikayesini de beğenmemişimdir şu ana kadar yani. Ama kesinlikle oynaması eğlenceli oluyor single player modlarına. O yüzden her sene vakitim olursa ya da çok <laughs> garip söyledim. Ama oynamaya çalışıyorum işte. Neyse, bu oyun eskiliğini belirtiyor. Şimdi video çekeceğim için second class'ta oynayacağım. Zorluk olarak. Yoksa ağzımı kırarlar. Gerçekten ağzımı kırarlar. Bilmiyorum orijinal oyunda böyle miydi ama bu oyunda zorluk derecesini komando yaptığınızda daha da yükselttiğinizde imkansız derecede zor oluyor. Yükleme ekranları biraz fazla sürüyor bu oyunda. Exode. Dördüncü gün. Ramirez'le oynayacağız. Yani neredeyse hiçbir karakteri hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani bir Ghost'u hatırlıyordum işte. Ghost'u da hani hatırlamamak imkansız zaten anasını satayım. Evet söylemiştim herhalde ama bir daha söyleyeyim. Fransızca oynuyorum çünkü hani şeydeyim ben, Bilkent'in mütercim tercümanlık bölümündeyim. Fransızca işte biraz kulak alışkanlığı olsun. İki üç kelime öğreneyim yani. Biliyorsunuz bir dili öğrenmek istiyorsanız her şansınız olduğunda o dilde bir şeyler yapmanız gerekiyor. Atıyorum bilgisayarınızı işte benim gibi Fransızca mı öğrenmek istiyorsunuz? Bilgisayarınızı bir kere Fransızca yapacaksınız arayüzünüzü. Bu arada 4'e bas diyor yani lazerle işte insanlara bomba atmak için. Zerre yapmayacağım, onu hiç beğenmiyorum çünkü. Böyle oynamak çok daha eğlenceli herkes olarak.
Ve ayrıca evet yani düşünüyorum da hani 2009'da oynadığımda farkı ne diye falan filan. Bu kadar vücut yerde kalmıyordu diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Hani dediğim gibi o zaman daha beynim oluşmamıştı. Gerçekten küçüktüm. 11 sene önce ben 21 yaşındayım şu an. Yani göre 10 yaşındayken çıkmış bu oyun. O siktir. İçeri giremedim. Neyse. Biraz böyle acı çekeceksiniz arkadaşlar ama konuşmayı bitirdiğimde, söyleyeceklerimi söylediğimde daha çok oyuna odaklanırım. Ha bu bölümü seçmem sebebi de sevmem yani. Gayet eğleniyorum bu bölümde. Ve hatırladığım kadarıyla eskiden de sürekli bu bölümü oynayıp duruyordum yani, geri dönüyordum bu bölümü sevdiğim için yani. Allah. Ha bu bana çarptı herhalde, o yüzden ağzıma sıçıldı bir kere de. İşte bu second class'tan sonraki zorluklarda düşmanlar da böyle yapabiliyorsunuz. Yani bir salise kafanızı çıkarıyorsunuz, bir bakmışsınız canınız bitmiş. Bu Call of Duty oyunu benim için iyilerden bir tanesidir kesinlikle. Hani en kötü oyun, geçenlerde şey çıkmıştı ya, Dünya Savaşı'na geri dönmüşlerdi. Gerçekten beğenmemiştim o oyunu, bilmiyorum. Bitiremedim bile sıkılmaktan. O kadar kötüydü. Ama bu yani çıktığı zaman da beğenilmişti. Şimdi yani remaster de güzel o yüzden. Ama gerçekten şey olamadım yani. Tabii çok eski olduğu için olabilir de bu. Hani açınca oyunu wow diyemedim hani. Bana şey gibi hissediyor yani, hala eski oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum. Tabii şöyle de bir şey var. Eski grafiklere de bakmadım geri dönüp bu oyunu oynadığımdan beri. Demişken çok şaşırdım abi. Çünkü bak işte şerefsiz <laughs> oldu, şerefsiz ne yapıyorsun? Oyunlar oynuyorum mesela, işte Final Fantasy çıktı, ne bileyim o bu şu falan çıktı. Her oyunu oynamam ve bitirmem 90 yılımı alıyor, tamam mı? Ben bu oyuna girdim. Yani 5-6 saatte bitirmişimdir herhalde. Belki daha kısa. Beklediğimden daha zor çıktı bir, beklediğimden daha kısa çıktı 2. Yani bu arada favori Call of Duty oyunumu merak ediyorsanız büyük ihtimalle Call of Duty 2 derim. O benim için değişmez. Hem çocukluğumun oyunu hem de yani geçenlerde geri döndüm. Birkaç sene önce zaten videosunu çekmiştim. Veteran modunda oynuyordum oyunu. Reis sen burada ne yapıyorsun Captain'dan? Corporal'dandır herhalde. CPL odur. O yani Call of Duty 2 benim için hala zamansız yani, single player'ı bile. Büyük ihtimalle hala multiplayer'ında oynayan vardır modlarla falan filan diye düşünüyorum. Hiç bakmadım. Ya genel olarak Call of Duty multiplayer oyunlarına ben bu seneye kadar hiç dalmadım biliyor musunuz? Warzone'la birlikte ilk defa multiplayer oynadım. Ondan sonra işte multiplayer modları bedava olmuştu Warzone dışındaki, Battle Royale dışındaki. Ya güzelmiş abi. Ya zaten her zaman güzel olduğunu biliyordum da pek sebebi olmayan bir şekilde oynamıyordum yani Call of Duty multiplayer'larını. Ama neyse. Reis burada ne oluyor? Ya kısacası bu oyunu 2009'dan almışlar, cilalamışlar, grafiklerini güzelleştirmişler. O kadar. Yani gerçekten başka bir şey fark edemedim ben.
Öyle yani arkadaşlar. Son diyeceğim şey de abi. Hani ben beynim gelişmeden oynamıştım ya bu oyunu yıllar önce. Dedim şimdi beynim gelişti. Hadi bakayım oynayayım. Ve oynadığımda yani şey yapmak istiyordum en çok. Hikayeyi takip edebilmek veya umursayabilmek. Ya 2009'daki bebe halimle oynadığımda hiçbir fark yok. Anlatabiliyor muyum? Hikaye benim için yine aynı. Ciddi anlamda aynı yani. Hiçbir karakterin adını falan öğrenemiyorum. Cutscene'ler aşırı sıkıcı. Yani gerçekten yani dedim hani büyüdüm şimdi daha iyi anlarım hikayeyi, daha eğlenirim oynarken falan da yok. Ama şunu fark ettim, gerçekten çok koyu temalar varmış yani. Vay anasını hani çocukken fark etmiyorsun işte bunları oynarken de şimdi oynarken fark ettim oğlum. Bu bayağı hani aslında koyu bir şey. Koyu bir tema. Fucked up bir şey yani. Çocukken ama ha deyip geçiyormuşum yani. O bir anlam ifade etmiyormuş bana, ben bunu anladım. Mesela adama işte No Russian sahnesi en basitinden, bırakın bir yerde adama işkence ediyorlar diyecektim de No Russian sahnesinde ben eğlene eğlene herkese vuruyordum. Bu sefer oynadığımda hani oyun ilk çıktığında birkaç kez oynadım, 2-3 kez oynadım o bölümü. Hiçbirisinde içimde hiçbir şey hissetmedim mesela. Bu sefer oynarken defalarca görmüş olmama rağmen, oynamış olmama rağmen hasiktir dedim yani, bu sahne bayağı karanlıkmış. Yani evet, yani genel olarak tecrübem böyle oldu oyun hakkında. Başka söyleyecek bir şeyim var mı diye şerefsizden yok herhalde. O zaman hadi oyuna odaklanalım. Bu bölümü bitirelim. Ve <sighs> bu oyuna da bilgisayarımdan hoşça kal diyeceğim zaten. Silmeyi düşünüyorum. Yani <laughs> silmemem için çok ufak bir ihtimal var. O da şu. Böyle siz çok isterseniz bunun serisini yapmamı yapabilirim. Zaten biliyor musunuz 3-5 bölüm falan sürer. Yani her bölümü 50 dakika yapsam kafadan. Hep soldan gidiyorum. Bu sefer sağdan gideceğim buraya. Sağdan da gidecek yer yokmuş anasını satayım. Ama bunun serisini yapacaksam da şeyden başlarım yani. Önce Modern Warfare 1'i indiririm, ondan başlarım. O ne çok adam geliyor lan, yatar. Yavaşlayın. Çılgın Ruslar. Geçmiş olsun. Ha bu arada oyun nasıl performans açısından gayet güzel. Benim bilgisayarımda zaten yeniledim ben işlemcimi vesaire anakartımı. Artık Mount & Blade'i bile çok çılgın bir şekilde en yükseklerde kaldırabiliyorum. Çok şaşırtıcı çünkü Warband arkadaşlar biliyorsunuz 2010'larda falan çıktı. Hatta direkt 2010 senesinde çıkmış olabilir. 10 sene önce yani. Onu bile maksimumda kaldıramıyordu bilgisayarım işlemcisinden dolayı. Şimdi Mount & Blade 2'yi çok rahat kaldırabiliyorum. Bu hem Beni mutlu ediyor yani. O yüzden tek kalkan şey Mount & Blade olmuyor kısacası, anladınız. Bu reis beni eziyor şerefsiz gibi önümden. Çekildi o yüzden. Yürü be reis. Ben şeyi çok severim bu arada Call of Duty oyunlarında. Senin yanındaki adamlar işe yarayacak abi. Mal mal durmayacaklar. Sonraki oyunlarda çok yapmaya başladılar bunu. Hiçbir sikime yaramıyor adamlar. <laughs> Yani hayır. Vuracak. Acımayacak. Ben sevmiyorum çünkü koskocaman savaş alanı. Yanında 5 tane adam var ama kimse kimseye vuramıyor. Bütün her şey sana bağlı. O hoşuma gitmiyor. Yani tamamıyla atmosferden soyutluyor seni. Çünkü savaş gibi hissetmiyor gibi. Yani her şey senin elini kaldırmanla oluyor. Sen demezsen hiçbir halt yapamıyorlar mesela işte. Ama bu oyunda biraz zayıf kalabiliyor özellikle bazı bölümlerde yapay zeka da bu bölümde değil. Çoğu bölümde değil diyeyim. Ha bu arada şey de çok gözüme çarptı mesela. Bu kısa bir güncelleme oldu. Şey aman inceleme oldu. Bunu yapmayı planlamıyordum da. Bu bölümden önceki chapter'ın son bölümünde zorluk derecesi o kadar artıyor ki. Bana sorarsanız ya bilmiyorum neden ben o kadar zorlandım o işte Brezilya bölümüydü yanlış hatırlamıyorsam. Çatılardan matılardan uçuyordunuz, kaçıyordunuz. 500 bin tane her yerden adam çıkıyordu. Abi o kadar zorladı ki o bölüm beni. Son bölümü bile yani tek parmakla geçtim. Bak sadece mouse ve klavyeyi tek parmakla kontrol ettim ve son bölümü uyuyarak geçtim. Ama o Brezilya bölümü ağzıma sıçtı, ağzıma. Hani komandoda delirecektim var ya, hiç single player oyun oynarken bu kadar delirmemiştim uzun süredir. O reisler. Şey de çok hoşuma gitmiyor ya, ben şimdi Warzone oynuyorum ya. Warzone'da silahlarım hep 50 mermi, 60 mermi falan, bunda hemen bitiyor. Ya biz <laughs> kendi adamlarımı vuruyorum dikkat etmediğim için. Evet, YouTube videosu çekmek ve oyun oynamak zor, bilirsiniz bunu. Vur vur adama. <laughs> Ölüm animasyonları da ya vallahi bazı şeyler yaşını gösteriyor ne oyunun. Eskimiş diyebiliyorsunuz işte. 2009'da çıktığı için ama yine de abi günümüzde çıkan oyunlara göre gayet kaliteli. Yani vakti zamanında ne yapmışsa bu adamlar, hangi iman gücüyle çıkarmışsa bu oyunu, iyi yapmışlar yani. Şuradan bir adam gelecek büyük ihtimal. Gelmedi. Ha, gece de tuvalette adam vardı. Selam reis. Kaldı mı başka? Fatih oyun kaydedildi. Ateş etmeyince düşman değil sandım. Ver lan bana bunu. Çok mermili silah istiyorum. Rus sesi duyuyorum.
Evet arkadaşlar. Mesela bak şeyi öğrendim ben. Cible. Yani daha önce duyduğum bir kelimeydi. Target yani hedef demek. Ama bu oyunda aklıma kazandı. Bu oyunu oynadığım için Fransızca işte cible à deux heures dediğinde arkanda hedef var diyor işte. Düşman var. Target at your six İngilizcesi. Yani dediğim gibi hadi evet. Call of Duty'yi bırakalım, dili öğrenmeye geçelim yine. Merak ediyorsanız hani nasıl Fransızca konuşurum, İngilizce konuşurum, şunu bunu konuşurum. Video izleyeceksiniz, YouTube videosu, oyun oynayacaksınız, her şeyi Fransızca yapacaksınız. Kendinizi o dile sokacaksınız. Yani Türkiye'de olsanız bile sanki Fransızca yaşıyormuş gibi, yani Türkçe diline erişemiyormuşsunuz gibi yaşamanız gerekiyor. Bu arada bölümün sonuna geldik yani. Bir bölüm de oynasam mı ya? Çünkü hiç oyuna odaklanmadım. Olabilir, bir bölüm daha oynayabilirim. Bu bölüm aşırı kolay zaten, şimdi bitti. Eyvallah reisler. Sıra burada. Oh yeah. Okey, bu arada şunu da söyleyeyim, bu oyunu bitirmeden önce şeyleydi, ben eski işlemcimle, anakartımla vesaire oynuyordum. Yükleme ekranları cidden uzun sürüyordu. Yani çoğu zaman cutscene bitiyordu. Ondan sonra daha bir yarım dakika yüklenmeye devam ediyordu en az. İşlemcimin gelmesiyle birlikte daha hızlandı gördüğünüz gibi şu anda olmak üzere. Ama ilk test ettiğimde yine biraz uzun sürmüştü. Neden bilmiyorum. Ve bence yine az buz uzun. Çok az buz uzun. Ya çünkü benim işlemcim AMD Ryzen 5 3600.
Les Russes ont dû copier le contenu de l'ACS. Ils ont la clé de tous les coffres en Amérique.
Hani PlayStation 5 oyunlarını kaldıracak derecede bir bilgisayarım var kısacası.
Ils doivent être 200, devant et derrière nous.
Ona bakınca yani yükleme ekranları hafif uzun geliyor. Ha, çok az. Bunu vurabiliyor muyuz?
La rue s'occupera de lui.
Aa, hasiktir. Ben geçen sefer bu bölümü oynadım da fail oluruz diye vurmamıştım. Ha bu arada işte bahsettiğim bölüm bu bölümün bir önceki bölümü yani. Burada geçen bir önceki bölüm dediğim. Bu bölüm kolay diğerine göre. Aa diğer bölüm o neydi anasını satayım gerçekten. Komando deneyelim mi? Opsiyon olmuyormuş, o zaman böyle devam edeceğiz. Yani baştan başlatmam gerekiyor da ha. Reisler düşman. Bir de burada hep düşman çıkıyor mesela karşınıza. Bunun geçen bölümünde düşmanlar zaten böyle sivil giyiliyor. Bazılarının elinde silah alıyor işte, silah olmayanları vuramıyorsun çünkü onlar masum. Bir zahmet vurmayacaksın. Tipleri benzer abi. Bazıları böyle asker oluyor ama silahlarını bırakmış oluyorlar falan. Ya kim nerede, kimi vuracağım derken 500 bin tane adam çıkıyor. Oradan buradan çıkıyorlar. RPG ile geliyorlar. <laughs> Kelime-i şehadet getirecektim artık. Kalp krizi geçirecektim sinirden yani.
Hello Neighbor var ya, Hello Neighbor. Geçenlerde Onat oynamıştı. Gidin izleyin bu arada, o videoyu, güzeldir. Benim yine çocukluğumda internet kafede saatlerimi geçirdiğim bir oyundur ve o Hello Neighbor'daki adamdan aşırı korkardım ben. Cidden korkardım yani böyle. Ha, kabuslarıma girecekse öyleydi. Bak adam kapının arkasından ateş ediyordu. Siktim belasını. Bu videoda da ne güzel küfür etmeden ilerliyordum ya. Tamam, bir daha küfür etmeyeceğim. Bu ilk ve son küfürümdü arkadaşlar. <laughs> Çok erken konuştum. Şu an küfür edesim var çünkü. Hadi hızlı hızlı. Nick le 17. Fransızca'da seni çok seviyorum demek. Nick le 17 derseniz. Bir de bağırarak söylerseniz. Hani çok yoğun duygular hissediyorum sana karşı ve seni çok seviyorum demek. Yani tanıdığınız bir Fransız kız varsa bunu ona söylerseniz size hemen aşık olur. Allah. Neyse ki abi ortalama moddayız. Şu an ölmüştüm büyük ihtimalle. Reis. Allah. Şu hiç hoşuma gitmiyor. Bir dokunduruyorlar. Aa buna koyayım oluyor böyle. Ağzımdan kaçıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. Ben de küfür etmemek biraz <laughs> sıkıntılı bir ikili. Çok fazla bir araya gelmeyen bir ikiliyiz. Ona göre diyeyim yani. İnsan aile yanında benim videolarımı açmak tehlikeli yani. Birkaç yani. Ha, bir ay falan bana abone olsanız zaten uzun süre olmanıza gerek yok. Bundan haberdarsınızdır. Yani Teletubbies videosu çeksem bile küfür ederim herhalde. Ananı. Kim? Arkamdan biri vuruyor gibi geldi. Bak şu. Ne oluyor? Okey. Reis ne haber? Geçen sefer adam beni arkadan akladı ya. Dedim yine arkamda mı şerefsiz? Aa, ne haber? Molto bene. Burası neresi hala bilmiyorum ama bak unuttum bile. Brezilya diye hatırlıyorum. Ha, koşun koşun reisler. Koşun koşun. Silah değiştir lan. Uy. Biraz acıdım lan, katliam gibi oldu o. Arkalarını döneydiler. Gerçi ateş edince de böyle oluyoruz. Ah merhaba. Ale ale ale. Görüşürüz reis. Görüşürüz reis. Aha. İyi geceler. Uçmuyorlar adamlar ya patlama olunca. Sıfır veriyorum oyuna. Bir kere bomba atınca falan, barel patlatınca uçmaları gerek. Ölüm animasyonları idare eder ama daha iyi olabilirler. Ve ben de daha iyi oynuyorum bu arada ya, o da var. Belki o yüzden zorlandım geçen sefer. İlk oynadığımda diyeyim oyunu. Çünkü oynadıkça daha da güzelleşmeye, hızlanmaya başladım da. Onu fark ettim. İlk oynadığımda biraz çöktüm.
Bir de tabii çöp olmamaya itiyor siz oyun son bölümlerde iyice altınızdaki ısıyı açıyor diyeyim. Ateşi fulluyor yani. Güzel oynamazsanız yani zor derecesini değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani gerçekten dikkat etmezseniz artık yaptıklarınıza. Saniyesinde adamları vurmazsanız şöyle. Allah. Allah, seni nasıl görmedim ben pencereden? Yat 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 yat. Sen de yat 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 bir kenara. Ha reis. Ha yine kendi adamı vuracaktım. Ya tamam, oraya bakmıyorum ben, önüme bakıyorum ya. Call of Duty oynuyoruz. Ne taktik maktik. Ne gerek var onlara. Burada geçen sefer bu silahın ikili versiyonunu bulmuştum. İki elime de almıştım aynı silah. Çok OP'ydi bayağı. Çünkü birinin mermisi bittiğinde diğerini kullanmaya başlıyordum ve direkt mermi doldurabiliyordum falan böyle. Hani hiç boş kaldığım an olmuyordu. Sürekli ateş edebiliyordum o yüzden. Belirli bir yavaşlıkta kullandığımda silahı. Geber lan. Vodkayı şey yapabiliyor muyuz? Oha! Ya gördüğünüz gibi remaster tamamıyla arkadaşlar. Remaster kelimesi beni mutlu eden bir şey değil. Çünkü bu yani. Grafikleri HD yapıyorlar. Haydi bizim işimiz bitti deyip <laughs> uzaya falan kaçıyorlar yani. Adamları göremiyorsunuz bir daha. Ha, remaster, pardon remake olsa o zaman işler değişir. Cool. Ya animasyonları bile yenilemiyorlar yani. Ve bence gayet rahat remake yapabilirler bu oyunu. Bilmiyorum neden yapmıyorlar yani. Yeni, yeni motorda, en son çıkardığınız motorda koyun işte. Gerçi Call of Duty serisinin gidişatını arkadaşlar ben şeyden beri takip ediyorum. Bu oyundan beri takip etmiyor olabilirim. Hep şey diye sövüyorlardı. En son Ghost, aynen Call of Duty Ghosts vardı. Diyorlardı ki oğlum 500 sene oldu hala eski oyun motorunu kullanıyorlar. Artık çok yaşlandı, yeni bir şey geçmeleri lazım diyorlardı. Bu da zaten şey gibi ya. Direkt Call of Duty 2'nin güncellenmişi gibi. Hatta odur diye tahmin ediyorum, bilmiyorum. Ama Call of Duty 2'deki kullanılan oyun motorunun güncelleşmişi değil mi bu? Bilenler söylesin. Gayet çünkü Call of Duty gibi hissediyorum oynarken. Yani 2 gibi hissediyor oynarken. Allah, öleceğiz. Heh. İyi atlattık. Ne çok bomba var lan bu oyunda. Kullanıyorum, 2 saniye sonra fulleniyorlar. Aga neredesiniz? Hadi ben tek mi gideceğim? Adamlarım da koşsun ileriye diye ileri gittim ben de ama olmadı. <laughs> Avladılar beni. Okey, bu kadar konuşmak yeter, artık oyuna odaklanıyorum.
On se déploie et on
Yani yine konuşacağım tabii ki de. Artık amacım size bir şey anlatmak değil, oyun oynamak. Birinci amacım. Biraz kuklayalım ya. Şuraya geçelim. Eskiden oynadığımda da burada ölüyordum var ya bu arada. Ölmüştüm yani. Öldüğümü hatırladım şimdi. Nereden aklıma geldi bilmiyorum ama. Gelin lan hadi. Reis. Hoşça kal. Ha lan. <laughs> Şeye vuruyorum anasını satayım. Helal olsun. İyi kurtardı beni. Aa zavallı. Pıt pıt pıt. Aa. Başka kalmadı herhalde ha. <laughs> Tam önümde varmış. Yes. Sen mermim de hiç bitmeye yakın bile değil ha. İyi miyiz? Yürü be reis. Ben de sıkayım biraz. Kimsin sen? Sabun reis misin? Yok McTavish. Soap McTavish tabii, sabun reis o yüzden. İlerleyelim bakalım. Hemen gidiyoruz, kaçıyoruz. O mermim yine fullendi anasını satayım. Durmuyoruz hadi. Kaç tamam. Evet, Nikolay inemedi. Salak Nikolay. Gerizek aptal. Helal olsun. Bu kapı niye açıldı bilmiyorum ama içine uçarak adam çıktı sanırım. Oha. Siz ne oldu oğlum, Terminator modunu açtınız. Evet neyse, bu bölümü seçmemin tabii ki de bir nedeni var. Sonu güzel. Sanırım ilk defa bir oyunda bu tip bir sahneyle karşılaşmıştım hayatımda. Yanlış hatırlamıyorsam. Reisler Uncharted'dan da önce yaptılar böyle bir şey. Uy. Tutun tutun. Siki tutun. Hayır. Cevap ver Roach. Çok fazlalar. Koş diyor, kıçını kurtar diyor yani. Kurtarırız canım. Zaman kötüyse biz de kollayacağız götü. Seha reis. Yüzüme çarptı kapıyı terbiyesiz ya. Geldim. Run boy run. Evet, Dying Light 2'ye hoş geldiniz. Gerçi grafikler Dying Light 1 gibi, bunda daha çok. 2 için de çok heyecanlıyım da onun çıkması Covid'le birlikte 200 sene olacaktır büyük ihtimalle.
25 saniyemiz var. 20 saniyemiz kaldı. Geliyorum. Sabun Reis. Uncharted mode activated. Burada hiç duvara çarpmadım bu araba. Oo, duvara çarpsam ne olur acaba? Oh yeah. <laughs> Evet, bu Call of Duty Modern Warfare 2'nin remastered versiyonuydu. Gayet güzel. Eski oyunu oynamak istiyorsanız, geri dönmek istiyorsanız bu oyunu baştan bir oynayayım diyorsanız ama diyorsanız ki grafikleri biraz daha modern olsun, o zaman bu oyunu oynayabilirsiniz. Ve bu videoda hiç bug'la karşılaşmadık da ben oyunu oynarken çok gerçekten göze batan bug'larla karşılaştım. Hiçbiri oyunu kırıcı değildi. Hani oyunumu mahvetmediler ama göze batan şeylerle karşılaştım, bunu söyleyeyim. Hani bir remaster olarak gözüme battı baya.
Éteignez-moi cette télédouleur.
Hani bu ne hak dedim birkaç kez.
Ma force d'intervention est à l'étranger. Je demanderai votre unité, sergent Foy.
Özellikle adam öldürdüğümde kayboldular, garip garip şeyler oldu falan.
Bien, monsieur.
Ama onun dışında yani gayet iyi.
À vos ordres. J'ai réquisitionné un striker de la 8e blindée.
Call of Duty Modern Warfare 2 işte güncellenmiş grafiklerle. Neyse beyler, benler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve tabii ki de bu zor zamanlarda lütfen ama lütfen evde kalın.
Honey Badger est un coriace, général.